Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan yaz aylarında olmazsa olmazımız dondurma tarifimiz var. Evimizde sade dondurma nasıl yapılır? Tüm detayları ve püf noktalarıyla sizlerle paylaşacağım. Tarifimize geçmeden önce malzeme listesi ve ölçülerini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Sade dondurma tarifimiz için uygun bir tencerenin içerisine 1 litre yağlı sütü alıyoruz. Bir tanesi 15 gram olan salepten 2 tane sütün içerisine karıştırıyoruz. Toplamda 30 gram, 2,5 yemek kaşığına denk geldi. Topaklı olmaması için de çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum ve ocağımızın üzerine alıyorum. Ocağımızı yakıyoruz. Salepli sütü sürekli karıştırarak 10 dakika kaynatıyoruz. 10 dakikanın sonunda 200 milimlik bardak ölçümle 1 su bardağı toz şekeri ekliyoruz. Veya damak tadınıza göre ayarlayın. Ben iki aşamada ekledim. Önce tadına bakıyorum. Daha sonra damak tadıma göre gerektiği kadar ekliyorum. Toplamda kullandığım 1 su bardağından bir parmak eksik olarak toz şekeri kullandım. Üzerine küçüklerden bir paket süt kreması ekliyorum. Dondurmamızın lezzetini artırmak için tekrar karıştırarak yaklaşık 2-3 dakika daha pişirdim. Tenceremizi ocaktan alıyorum ve oda ısısına gelene kadar dışarıda bekletiyorum soğuması için. Daha sonra soğumuş olan salepli sütü bir borcama aktarıyorum. Ben dikdörtgen borcam kullandım. Sizler de dondurucuya dayanıklı istediğiniz kapları kullanabilirsiniz. Borcamın üzerini kapatıp buzluğa kaldırıyorum. 2 saat sonra buzluktan çıkarıyorum. Kenarlarında ve üzerinde buzlanma oluyor. Orta kısımlar sulu kalıyor. Buzları çatalla karıştırıyorum. 2-3 dakika kadar yaklaşık. Tekrar üzerini kapatıp donması için buzluğa kaldırıyorum. 2 saat sonra ikinci kez çıkarıyorum. Üzeri ve kenarları donmuş. Yine çatalla kenarlarındaki buzları ortaya topluyorum. 2-3 dakika karıştırıyorum. Üzerini kapatıp buzluğa kaldırıyorum. 2 saat sonra üçüncü kez buzluktan çıkarıyorum. Kenarlarındaki ve üzerindeki buzları çatalla 2-3 dakika karıştırıyorum. Dondurmamızın kıvamı her seferinde koyulaşıyor gördüğünüz gibi.
Üzerini kapatıyorum. Buzluğa tekrar kaldırıyorum. 2 saat sonra 4. kez çıkarıyorum. Bu aşamadan sonra 5 dakika mikserle çırpıyorum. Üzerini kapatıp tekrar buzluğa kaldırıyorum. 2 saat sonra 5. kez buzluktan çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi dondurmamız iyice donmuş. Bu arada ben dondurmayı mikserle rahat çırpabilmek için kek çırptığım yuvarlak büyük kabın içerisine aktarıyorum. Yaklaşık 5 dakika mikserle çırpıyorum. İçine 3 yemek kaşığı sade krem şanti ekliyorum. Kıvam ve dondurmamızın daha lezzetli olması için. Tekrar mikserle 5 dakika çırpıyorum. Üzerini kapatıp buzluğa kaldırıyorum. 2 saat sonra çıkarıyorum. Bir kaşıkla tadına, kıvamına bakıyorum. Tadı inanılmaz güzel. Buz parçası çok hissedilmiyor. Tekrar 5 dakika çırpıyorum. Üzerini kapatıp buzluğa kaldırıyorum. 2 saat sonra çıkarıyorum. Kaşıkla tadına bakıyorum. Buz parçası gelmiyor. Son kez mikserle 7-8 dakika çırpıyorum. Artık mikseri bırakıyorum. Dondurmamızı kaşıkla bir kıvamına bakıyorum. Gördüğünüz gibi sakız gibi tam dondurmanın kıvamına geldi. Tekrar donduracağım kalıbın içerisine dondurmayı aktarıyorum. Üzerini bir kaşıkla düzeltiyorum ve buzdolabı poşeti veya bir streçle kapatıyorum. Ve buzdolabına kaldırıyorum. Bu aşamadan sonra karıştırma işlemini tamamladık. Bir gün buzdolabında bu şekilde bekletiyoruz. Bir gün sonra dondurmamız yemek için servis edebiliriz. Dondurmaları servis ederken ister bardaklarda, ister kaselerde, kuplarda veya külahta nasıl arzu ediyorsanız o şekilde servis edebilirsiniz. Dondurmanızı servis ettiğinizde üzerine çikolata sosla veya karamel sosla ya da fındıkla, fıstıkla, cevizle süsleyebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız veya tamamen size kalmış.
Dondurma yapımı aslında çok kolay. Bekleme sürelerini çıkarınca pişirme ve karıştırma süresi ortalama 1 saatinizi alıyor. Dondurmalarımız görüntüsüyle, tadıyla çok lezzetli. Dışarıdaki dondurmaları aratmayacak lezzette bir dondurma oldu. Kesinlikle bu güzel dondurma tarifini denemenizi öneriyorum. Deneyecekleri de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.
Şöyle. Kesin kesmeyeceğim zaten.